Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squad Busters oynuyoruz arkadaşlar. Çok güzel ödüllerim var. Elmas yolunda bir tane sıradan sandığımız, bir tane de e, sesini kısayım arkadaşlar şunu. Sesini kısar mısın dostum? Evet. E, ödüller var ve altın var arkadaşlar. E, bu sandığımızdan başlayalım. üç tane Nita verdi. Evet. Nita'mızı uçurdu edemiyoruz. Zaten üç tanesi varmış. Buradan şunu seçelim. Başka seçemiyoruz. iki yüz elli altınımızı alalım ve üç tane daha şuradan biletimiz var. Oradan da alacağız. Sonradan sandığımız gelsin. Büyük çıktı ve beş tane boy geldi. Bu bakalım. Bu nerede? Bu burada. dokuz tane neredeyse bir tane neredeyse olacak, bir tane kalmış sadece ve hemen oynaya basalım. Şimdi birazcık sesini arttırabilirim diye düşünüyorum. Evet, arttırdım. Şimdi birazcık ses gelebilir zaten. Evet, savaşçı vadisi geldi ve sahte sandıklar. Şimdi neyle başlasak? Barbarla başlayalım. Gel abi. Gel bakalım. Evet, sen de gel. Artık bundan sonra yaz tatili olduğu için bundan sonra full video çekeceğim arkadaşlar. Yani ben okula gitmiyorum bundan sonra çünkü son hafta okula gitmiyorum. Umarım açıklayıcı olmuştur. Gel sen öldün, hadi şunu, şu adamı almam lazım. Şu adamı öldüreceğim. Bu adamı öldüreceğim abi. Öleceksin sen. Sen öleceksin. Evet. Öleceksin demiştim. Aa, şurada şey var. Bir dakika. Ya sahte sandık oldu. Allah seni ne yapmasın ya. Dur seni de öldürelim. Senin içinden ne veriyor acaba? Aa, bir sürü elmas verdi. Eyvallah. Bir tane daha barbar alalım. Şuradan hemen boğa alalım. Aslında tavuk alabiliriz. Birazcık turbomuz genişlet, genişlensin. Genişlensin ne demek ya? Birazcık turbo, turbo alalım ki hızlanalım. Şuradan yok ettim. Ve Colt aldım buradan da. Ejderhayı da yok ettim. Güzel. Güzel güzel gidiyor şu an. Evet. Arkadaşlar bir tane şarkı da oluşturmayı planlıyorum. Allah sadece Aldım arkadaşlar. O şeyin de şarkının ismi de şu var ya arkadaşlar. Başladık Brawl Stars'a. Onun Squad Busters versiyonunu yapacağım. Gel sen, sen gel, sen gel. Kral Barbar'ın var. O birazcık sıkıntı olur da. Olmaz aslında da seni bıraksak mı? Dur, şu an cadı alalım. Cadı alalım şuradan, güzel oldu. Hemen sen gel bakayım, öldün. Güzel. Hadi gel, gel. Gel, korkak olma, korkak olma. Ya sandık. Gel sen. Gel sen. Tamam barbar gel bakalım. Barbar'ı füzyonladık. Ben seni bırakmam aga. Gel sen buraya. Sen buraya geleceksin. Ben seni öldürmeden rahatlayamam birader. Ya. Sandık var ya. Bize acilen turbo lazım ya. Bir tavuk bulsak iyi aslında. Barbarlarını öldürdüm. Barbarını öldürdüm. Bundan sonrası kolay zaten. Dynamike'ı da öldü. Yok ettim. Yok ettim. Güzel oldu. Şu kaya adamı da yok edelim. Güzel. Kaya adamı da yok ettik. Birinci kişi yetmiş iki elmas. Güzel oldu. Bu da füzyonladık. Evet, şu kaya adamı tekrardan bir öldürelim. Sen ne yapıyorsun şurada? Şunu alalım. Al ve sa sahte sandık oldu. Neredesin? Allah ölme. Ya öl artık kardeşim ha. Tamam, şu aynısı bir daha geldi. Barbar kral alalım hemen. O sandık belasını öldürmeye çalışalım. Sandık belasını öldürürüz bence. Bence sandık belası ölür. Haydi sandık belası. Bence sandık belasını öldürürüz ya. Öldüreceğiz gibi. Öldürürsek aşırı güzel olur da ejderha da saldırıyor bir yandan. Bu ne? Bak bir yandan da başka takım. Şuna bak ya. Allah. Allah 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 Allah. Her yer elmas kaydı. Her yer. Her yer. Birinciyim. Son anda. Son anda birincilik. Güzel ya. Son anda birincilik. Evet. İlk kutumuz geliyor. Hızlı hızlı basmayı seviyorum ben. Hızlı basalım. Büyük çıktı. beş tane tavuk verdi. Güzel. Güzel yani, kötü değil. Sandık belası ve sahte sandık. Evet, bunlardan aldık. Burada iki yüz altın, o o bin altın. Yo, on bin altınmış, körüm ben. on bin altın vermişler, ben körüm. Evet, tavuğu da hemen alalım. Tavuğu da kredi ettik.
Ee, bundan hangisini seçelim? Bu sefer de burayı seçelim. Shelly geldi. Güzel. Shelly. Şimdi hemen hızlıca bir maç daha girelim. Evet, kum çukuru ve hediye böcekleri çıktı. Burada Nita ile başlayacağım. Ama tüccarla da başlayabilirdik ha. Şunu alalım. Buradan tüccar çıkabilir. Kürek alalım abi. Barbar kral alırdım da şimdi elmas almak için Greg, şey Greg aldım. Ağaç kasacağım biraz. Anca öyle çünkü birinciliği falan yakala, yakalayabiliriz ilk başta. Buradan Colt alalım. Bir dakika. Burada böyle bir taktik mi vardı? Evet, öyle bir taktik varmış. Hemen şuradan alalım. Greg aldık da hiçbir işimize yaramıyor. O yüzden Colt'um. Ya aslında ağaç bulamıyorum ki aslında. İşe yarıyor da. Buradan tüccar alalım. Ki her on beş elmas verdiğinde iki tane elmas versin. iki ya da üç elmas veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Evet, top çıktı. Bu güzel bir yeri kullanabiliriz. Bu topu aslında tam şeye çıkarmam gerekiyor fakat burası düşmanlar gelir belki buraya. O yüzden buraya yapmak istiyorum. Şimdi hemen robotları, robotları öldürelim. Evet, burada bir tane ağaç var. O yüzden hemen bu ağacı da kıracağım. Evet, kırdım. Oradaki ağacı da kıracağım. Adamla bir ve bir atıyoruz şu an. Aha, adam adam gidiyor. Adam o adamı öldüreceğim abi. O adamı o adamı öldüreceğim ben bir gün. Evet, ağacımızı hemen kıralım. Kırdık. Buradan yine bir tüccar alalım. Buradan mit alalım. Evet. Birisi oraya top bıraktı. Şimdi ben de oraya bırakacağım. Mario'yu öldürmek istiyorum. Aslında istesem öldürürüm. Evet, öldüreceğim öldüreceğim, az kaldı. Öldürebilirim bu Mario'yu da öldüremiyorum işte.
Evet, bu arkadaşı öldürebilir miyiz? Bu arkadaş da ölebiliriz. Bu arkadaş da ölebiliriz diye boşuna demedim. Busted olduk. Herhalde ilk beşten düştük. Aynen sekizinci olduk. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Sonra yarın daha uzun bir video gelir. Bu arada Ender çıktı. Nida. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.